Beni çok etkileyen, ben de bir anısı olan ama oldukça anlatmak istemiyorum çünkü cesaretim yok. Beni üzen, çünkü o anı beni üzüyor ama şarkıyı çok seviyorum ve ilk defa sahnede söyleyeceğim. Söyleyemiyordum çünkü. Bu toprak çağırmadan gel, toprak çağırmadan gel diyor. Gün sensiz batar, kalp gizli kanar. Sen yoksun çoktandır, sofram yalnız, gönlüm çok ıssız diyor. Gün sensiz batar, kalp gizli kanar. Gün sensiz batar, kalp gizli kanar. Sen yoksun çoktandır, sofram yalnız, gönlüm çok ıssız. Gel ömrüm baharken, gel hala severken, can tende yaşarken, toprak çağırmadan gel. Gel ömrüm baharken, gel hala severken, can tende yaşarken, toprak çağırmadan gel.
Bir kurşun gibi, bir hançer gibi, bir kurşun gibi, bir hançer gibi içimde yatarken senin aşkın sevmem kimseyi. Gel ömrüm baharken gel, hala severken, can tende yaşarken toprak çağırmadan gel. Gel ömrüm baharken gel, hala severken, can tende yaşarken toprak çağırmadan. Sağ olun. Kardeşimle ilgiliydi. Yani bir sevgili falan değil. Siz hep öyle düşündünüz, ben biliyorum. Değil mi? Öyle düşündünüz. Kardeşim 2009 anlatayım hadi, merak ettiniz. Nasıl olsa ağladım. Çok hastaydı. Biliyoruz sonucu. Bekliyoruz. Günler geçiyor. Tam o sırada genç bir besteci bana bir şarkı getirdi. Serkan Özdoğan. Emel Hanım, bu şarkı size çok yakışacak dedim. Şarkıya baktım. Kardeşimin yanındayım zaten, hiç ayrılmıyorum. Ne şarkı ne program, her şey durdu. Hayat durdu. Baktım, söyledi. Çocuk bana dinletti. Allah'ım, o kadar etkilendim ki ama düşüneyim dedim. Söylemek istemiyorum. İçimden hiçbir şey gelmiyor. Kardeşim dedi ki, Şenel, ne olur oku dedi bu şarkıyı. <laughs> Ben de okudum. Özür dilerim, sizi hiç hüzünlendirmek istemem ama dayanamadım, anlattım. Ve albüm, yani bir single yaptık ama sahnede hiç söyleyemedim, söyleyemiyordum. İlk defa bugün cesaret ettim ama iyi mi ettim <laughs> bilmiyorum.